Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sonunda sola giriyorum. Trio girdik aslında. Beatrix, sıralamadaki 5.
It is better to be feared than loved, if you cannot.
çocuk, Yiğit, bir de ben. Bakalım solo nasıl? Kaç gündür oynamıyorum ya. Bayağı oldu yani. 15 gündür galiba ya bir ya iki el oynadım solo. Bu da onlardan biri olacak. Bakalım. Ne alalım şöyle Amon, Valentina. Çocuğa salayım. Ne kalırsa oynarız da ormana gideceğim atayım ya. Ormana gidelim, sıkıntı çıkmasın. Zaten o çocuk da badank mıyım yani? Alsın badangını oynasın değil mi? Al kral. Badank mükemmeldir ya. Mükemmel ya. Kitle kitle. Şimdi 5 oynuyoruz ya. 5'li de böyle badangı manyak gibi kullanan bir iki tane çocuk var. <laughs> Ama nasıl oynuyorlar yani böyle var ya. Böyle şeyleri seviyorum. Hoşuma gidiyor bunları görünce. Hiç alakası bile yok aslında metadaki kahramanlarla. Kimse oynamıyor ama böyle adam bildiğin fark koyuyor yani. Helal olsun demek düşer bize de. Şimdi ne oynayalım şöyle? Bayağıdır oynamadığımız.
Vengeance incarnate.
Ne oynayalım? Savaşçılarda ne var? Dün aslında Freya'ya bu kadar laf etmişken bugün bir Freya mı aksa? Dyrroth. Dyrroth oynayacağım. Ama tek yiyebilirim ya. Moskov'u nasıl keseceğim Dyrroth'la? Hı? Aldım ama cidden Moskov'u nasıl keseceğiz bilmiyorum. Taşlaştır lazım. Dyrroth'u şeyde oynamak daha mantıklı genel hattıyla baktığınız zaman. Ama artık yapacak bir şey yok. Kitledik bir defa. Sevildiği için aldım bu arada. Yoksa oynamazdım da büyük ihtimalle 7 Deniz Avcı darbesi falan mı? Aynen 7 Deniz Avcı darbesi. Geri kalanı ben büyük ihtimalle tank yaparım. Zırh delme koymuşlar. Yani bilmiyorum ya. Zaten W'sunu attığınız yerde hasar vursanız patlatıyor. O da zaten zırhın canını okuyor. Bir de üzerinde bir tane daha zırh delme çıkmak ne kadar mantıklı. Dyrrothçular. Aydınlatın bizi yahu. Arka taraftan bu arada kuş sesi falan geliyordur. Bundan da rahatsız olmazsınız herhalde yahu. Yani. O değil de şimdi beşli maçın sistemine tamamen çok fazla alıştım. Çok fazla oynuyoruz. Yani şimdi istediğim şeyler dönmeyince biraz turşu olma ihtimalim de var. Bakalım. Bu 100 kim bağlanmadı? Java bağlanmamış. Güzel. O da bağlandı şimdi.
Dyrroth ilk hangi yeteneği geliştiriyordu acaba? Hiç bilmiyorum ya. Red'den başlayacağım. Sonra yukarı direkt geçeriz. Önce buraya şey yapalım. Keselim. Gel lan buraya. Tank. Tank turşusu. Kes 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 kes. İnternet mi? Yok. Biraz yavaşladı ama bir şeyler. Şunu bir açayım. Riske atmayalım. Niye şu an soloyum? Ara vermiştik. Bir arkadaş uyuyakalmış. <laughs> Onun için şu anda dedim bari fırsat bu fırsat hemen bir şey yapayım. Ya solo video çekeyim. Video geç kaldı zaten. Allah'tan yani uyuyakalmış. Anladım abim. 4 kişiler lan bunlar burada. Olo. Ulan nedir siz ha burada hepiz? Pasifi var. Oğlum bu nedir lan? Niye atlamıyorsunuz diye sormayın. Atladığım yerde ölecektim yani. Ya hakikaten mi ya? Ya 5'liden çıktık yine böyle sanki 5'te oyun gelmiş gibi. Bu neyin takım oyunu arkadaşlar? Kaybol. Turşuya bak ya. Bunlar da bizi koparacaklar ha. Kopardılar da gerçi. Benim buff falan yok artık. <laughs> Adamlara bak lan. Ya burada şöyle sağlam bir var ya, orada Leo iyi olacaktı abi. Bak aklıma ilk gelen büyücü yani net. Orada bir Leo iyi olacaktı. Adama bak ya. 4 olmuş. 4. Yiğit niye atlamadın? İşte. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Red gitti. Yani Red'i aldık. İkinci Red'e geldik. O arada pek bir şey dönmedi oyunda. Döndü aslında, bayağı şey döndü de. Bizim lehimize pek bir şey olmadı. Kaplumbağa zaten gidecekti. Orada bir de öldük. Niye öldük mesela? Yani garipsemeye devam edeceğim bu tarz şeyleri. Alışamayacağım asla. Atla. Yanlış oynuyor. Ve beni geri düşürecek böyle giderse. Erken oyunda Dyrroth'ta toparlayamadığım killleri daha sonrasında nasıl toparlayacağım? Yedik bir de onu. Bir de duvara vurulduk. Of.
Başladık arkadaş. Hadi buyurun. Hadi buyurun bakalım. Hadi buyurun. Bir de buradan yakın. Beatrix'i de kestiler. Reisler takım oyununun var ya, içinden geçiyorlar içinden. Bizi patates ettiler. Dakika 3'e kadar 1 kill almış Dyrroth. Rakipten 2K. Hadi 2K abartı oldu da 1K geri düşmüş Dyrroth. Neler yapacak bu saatten sonra? Sen de olmasan var ya turşu. Halimiz harap. Güzel, Lolita de aşağıda. Vur bakalım. Yedi Deniz'in kılıcıyla şöyle şurayla altınları toparlayalım. Vur bakalım. Vur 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 vur. Ha, şurayı almadan nereye gidiyorsun? <laughs> Ha, burayı almadan nereye gidiyorsun sen? Deli misin? <laughs> Abi <laughs> Allah akıl fikir versin ya. Oğlum minyon almazsanız bu oyunda kasılamazsınız. Nasıl kazanacağız? Hadi eyvah eyvah. Onu da kesecekler. Lolita da geldi oraya. Eyvah, adam 1 vs 2 mi attı orada hakikaten? Bu gözler neler görüyor. Oo, kral koridorunu bırakıp gelmiş buraya. Güzel. Maşallah. Geri bas. Geri bas da. Şu an büyük ihtimalle kaplumbağa kardeş yalan oluyor. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Yok yani şu anda. Şu yeteneği bitsin. Oğlum ölmüşüm lan. Lan ölmüşüm. Ölmüşüm ben, ölmüşüm. Gel. Ya gel de solo video çek Allah'ım ya Rabbim ya. Başladık döndük yine ya. Kaç gündür mutlu huzurluyum ya. Burada beklemiyorlardır aynen, tamam. Aşağıda çünkü gördüm. Vur bakalım. Çok geri düştüm arkadaşlar. Aşırı derecede geri düştüm yani. Dyrroth'un önde olması lazım oyunlarda. Önde olmayan Dyrroth'ta ne yapacağım oyunda? Hı? Şimdi buradan bir Amon falan kestik kestik kesemedik. Ayva yedik. Gel buraya. Amon buraya gel.
Eyvah. Niye geri döndün? Gelsene buraya. Dur şu seni. Ya fight'ı satacağım. Hakikaten fight satacağım. Yapacak bir şey yok. Kasılmam lazım. Bir şekilde öyle ya da böyle kasılmam lazım. Oha. Vurma. Vurma. Allah'ın cezası. Öldürttün beni. Gerçi hepsi oraya gider şimdi. <laughs> Gel gel. Amon gel buraya. Buraya gel. Gel de bir tek atayım. Şaka yapmıştım arkadaşlar. Her şeyi ciddiye almayın. Güzel bak. Taktik bunlar. İki kişiyi yukarıya çektim. Hemen orada eksik kaldılar karşı taraf. Bizimkiler oraya kazandılar. <laughs> Tabii efendim. <laughs> Tabii tabii. Kesin öyle olmuştur Paranoid. Oraya atladığım gibi ölürüm. Ne yapacağım? Çimde bekliyor. Herkes refleks babası olmuş yemin ediyorum ya. Vur. Lolita'nın şuradan bir fiski ulti atması yok mu? Vallahi geliyor. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Allah'ım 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 Allah'ım. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. <laughs> Allah yarabbim ama işte bu yani böyle olmaz ki arkadaşlar ya. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir yere gidemiyorum. Hiçbir yere pozisyon bulamıyorum. Vallahi var ya solo neler çekiyoruz yıllardır ya. Hakikaten neler çekiyoruz yani. Güzel. Bize ayaz lazım 1. Parlak zırh lazım 2. Tek olsaydı birisi. Hiç acımadan kesmiştim de. Jav nerede? Jav yeteneklerini kullanmış haliyle bir yakalasam. Of! Vuramadım bile ulti ya. Şerefsiz. Görünmez olacak zamanı mı buldun ya? Kesebilirler mi? Kesemezler. Ya şu tipi, çarın tipe bak Allah aşkına ya.
Neyse. Kendi hatamı öldüm bu arada. Çok abarttım orada. Aşırı derecede abarttım. Ama senden alınacak bir borcumuz var aslan parçası. Ulti bile atamadım. Baba baba nasıl tarıyor bak. Kes şunu ya. Onu da kesecekti bu arada aslında. Ne yapayım ben şimdi? Hı? Nasıl atayım bu videoyu? Dyrroth'çular sadece oynayışına bakıp beni linç mi etsin yani şimdi? Hiç oyunun sistemini görecek beyine sahip olmayan adamlar. Zaten kötü oynadım. Oyun da kötü. Geldi oyna şimdi yani. Pes etmeyeceğim ya. Gördü değil mi beni? Direkt ulti yeriz. Bu Allah'ın belası piki ben ne akla aldım? Bir fikrim yok. Güzel. Şuna bak, ona bile hasarım yetmiyor yani. Tamam. Tuttuk Lord'u galiba. Şimdi bir tane buraya parlak zırh lazım. Allah'tan pozisyonu aldık da. Defleyebilir miyiz bilmiyorum. Çok mükemmel bir Beatrix oyuncusudur bu arada bu arkadaş. Şu an Smurf hesapta. Başka bir hesapta. Kim olduğunu söylemeyeyim de. Mükemmel oynar yani. O bile oynayamıyor şu anda. <clears throat> Ya dörtlü bir şekilde ormanımı basıyor olmaları benim oyunumun canını okudu. Mavim gitti. Oyuna çok geç 4 olarak başladım. Yukarıdan bir kill aldık ama o da yani işte nasıl aldık? Nasıl aldık? Bunu da vurmasak çalacak herhalde kral. Altında çok bir fark yok fakat fight'ta Khufra tutmadığı takdirde çok güçlüler yani. Haddinden fazla güçlüler. Çocuğa şak nazar değdirdik.
Yapacak bir şey yok da. Adam kaçırdı yani. Bilsem yukarıdan kaçar giderdim. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Oğlum oynayamazsın ki. Oy hadi. Ne olacak şimdi? Hop. Eyvah. Parlayan asa. Öldü, tek attı. Tek yedi çocuk. Ama çok iyi tek yedi ha şimdi. Ha, of. Hoşuma gitti yani. Bekliyor ki seni. Atlama boşa yani. Çok fazla vuruyorlar. Hop. Mükemmel. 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 Devam et. Bu gazla devam et. Mükemmel. Lord var. Lord, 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 Lord. Nana be. Oğlum sen Nana mısın be? Gir Lord'a. Canımı doldurmam lazım. Gir Lord'a. Gir, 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 gir. Bir tane kanat ver bana. Arkadaşlar Lolita gerçeği var. Lolita'yı bir es geçmezsek eğer çok mutlu olacağım. Çimlere bak. Lolita arkada bir yerde bekliyordur. Ha, üst çimde yok mu? Nerede lan? Güzel. Çık. <clears throat> Şimdi altında hala eşitiz. Ama dediğim gibi yani. Hamleyi onlar yapıyor hep baştan. Oyun başı MS'ten yürüyemiyordum. Bizim ne suçumuz var peki burada Yiğit'cim? Bizim suçumuz ne? Dyrrothçulardan yediğim küfürlerin bedelini kim ödeyecek şimdi? Bana anlat. <laughs> Turşu seni. <laughs> Amon. Amon. Uf. Budur. Kes onu da oğlum. Badank bir işe yarayacak mı la bu oyunda? Ha kardeşim. Bir dene la. Adam hiç skor iyiymiş bu arada. Niye boş flame attım? Nord'un aşağıda canını okudular. Tamam. Bir kulede vur duvara. Devam et. Hadi lan Badank. Yok mu ultin? Badank oynaman bile yeterli olur. Tamam yok. Tamam çık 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 çık, satma satma satma. Satma hocam, satma hocam. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Şu kanadı yapacağım ya. Dursun cepte. Nana'nın farmı ne? Esaret kolyesi yapmışlar. Mesela niye yaptın? Niye? Niye? Ya ne gerek var ya? Koy adalet kılıcını şuraya. Ne bileyim git akıllı asa falan bir şey koy yani. Garip.
Çok güzel. Mükemmel oldu. Devam. Devam. Şuradan can doldurmam lazım. Geliyorum tekrardan. Oy oy. Hadi lan devam et. Ah, ah, ah. Vur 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 vur. Eyvah aslanımsın. Bak gördün mü çocuk bir anda oyun düzelince oynamaya başladı. Hocam oynatmıyorlar ya. Oynatmıyorlar. Oyun sistemi değişik şekilde yani. Kim olduğu da ortaya çıkmış oldu. Tek yiyeceğim. Yemedi. Çık geri. Şimdi Lord hocam. Bu Lord'u bekleyeceğiz. Lord'la beraber skoru bari bir ölüm sayımızın, daha doğrusu öldürme sayımızın ölüm sayımızdan fazla olduğu bir hale getirirsek. Al red'i al. İyi olur. Şimdi Lord fight'ı var arkadaşlar. Moskova'nın ilhamından tek yemek istemiyorum ya. Yat aşağı. Kes bunu da. Kes bunu da. Bitir oğlum oyunu. Kes onu da. Tamam Lord'a dön. Dön Lord'a. Dön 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 dön. Lord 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 Lord. Satma hocam. Kanka sen gelseydin. Patrick sen niye gelmedin kanka? Kazanacaktık oyunu ya. Ama kazanacaktık biz oyunu ya. Niye şu gereksiz artı bir şey yapmaya çalışıyorsunuz hocam? Gel işte kesip kazanalım ya Lord'u. Lord'a gidiyorlar. Girmiş adam ormana. Ormandan geldi ulti. Eh. Çalayım mı şimdi gideyim? Nasıl çalayım? Aha, ormancı yok. Ama hayvan gibi vuruyorlar. Oho, gidene kadar düştü zaten. Evet. Evet. Bakalım ne yapacağız şimdi. Şu Ayaz'ı satıyoruz. Yeniden yeniden doğmaya koyuyoruz. İtme sakın. İtme, itme, itme. İtme de hemen gelsin.
Tapı defleseydik. Kule gitmeseydi oradan. Ultisi direkt çocuğu kurtaracak. Oynayamıyorum onu o yüzden. Çok güzel. Öleyim ya. Yapacak bir şey yok. Ölmedim ama. Canımı doldurayım, tekrar döneyim. Moskov hala orada bekliyor. Tam solo maç ya. Yemin ediyorum size. Al işte. Vur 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 vur. Oy işte. Korktuğum şeyler başıma geliyor. Denedim. Yapacak bir şey yok. Bitti mi oyun? Duvara vur bari. <laughs> Hadi lan hadi. <laughs> Hadi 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 hadi. Devam et. Ona da devam et. Git bitir oyunu. <laughs> Ya Allah aşkına. Yani hak veriyorum. Keyif açısından bu oyunlar çok daha keyifli. <laughs> Çünkü o kadar salak şey oluyor ki. <laughs> Skora bak 7-9-11. KDA'nın canını okudum ya. Güzel ama onu da kestiler. O da ölür. Ondan sonra da oyun zaten biter. Güzel. <laughs> Şu oyunu kazandık. Bravo. Bravo. Bravo bize. Evet. Bakalım oyun sonuna. Gümüş mü verdi, altın mı verdi? Bir tek ben gümüş almışım. En kötü ben oynamışım. En kötü oynayan Paranoid'e her beğeni bir tokat olsun arkadaşlar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Nasıl oynadım cidden o kadar umurumda değil ki şu anda. Yani rezillik ya. Gidiyorum ben. Allah'a emanet olun. Ben de rezilim.